ParmakGOZ, görme engelli bireylerin uzman yardımı olmadan Braille alfabesini öğrenebilmeleri ve eğitim öğretim hayatında karşılaşabilecekleri sorunları bir nebze olsun azaltmak için tasarlanmıştır. Şu anda ana menüdeyiz. Ana menü üzerinden ses seviyemizi ayarlayabiliriz. Girdik. 12'ymiş, 13, 14, 17 yaptık. OK dedik. Aynı zamanda tekrar sayısını değiştirebilirim. İstersem harfleri bir defa kabarttıktan sonra ikinci harfe geçebilir veya harfleri 3 defa kabarttıktan sonra ikinci harfe geçmesini istiyorum. OK dedim. Sonra tekrar modlar ve öğrenme moduna baş. Evet, öğrenme modundayız. Harflerimiz sıra ile üçer defa kabartıldıktan sonra Braille alfabesinin diğer karakterine geçmektedir. Görme engelli birey parmağını bu altı noktaya tuttuğunda kabartılan noktaları hissetmekte ve arkadan gelen ses listeyle de kabartılan noktaların hangi harfe tekabül ettiğini öğrenebilmektedir. ParmakGOZ Türkçe karakterleri de desteklemektedir. Tekrar sayımız istediğimiz kadar artırılabilir. 3, 5, 15, 100 vesaire yapılabilir. İkinci modumuz test modu. Test modunda görme engelli bireyin Braille alfabesini öğrenip öğrenmediğinin test aşaması. Bu aşamada görme engelli birey ailesinden birisi ya da arkadaşı bu modülü kullanırken destek olması gerekiyor. Görme engelli birey buraya parmağını koydu. Sağdaki tuşa basıldığında ilk karakterimiz geliyor. Görme engelli birey bunun ne olduğunu bilirse yeni karakter almak için sağdaki tuşa basıyoruz ve ikinci karakterimiz geldi. Eğer görme engelli birey bunu da bilirse üçüncü karakter. Eğer bilemezse tekrar bu harfi alıyoruz. Ta ki bilene kadar bu harfi kabartıyoruz. Eğer bilirse bir sonraki karaktere geçiyoruz. Yine bilirse aynı şekilde sonraki karaktere geçebiliriz. Ş'yi bilemedi. Tekrar Ş'yi kabartıyoruz. Ana menüye dönmek için de ortadaki tuşa basarak ana menüye geçiyoruz.
Görme engelli bireylerin eğitim öğretim hayatlarında yaşadıkları en önemli zorluklardan birisi de Braille alfabesinde hazırlanmış kaynakların yetersizliği ve mevcut kaynakların pahalı olmasıdır. Tasarlanan uygulama ile dijital ortamdaki veriler microSD karta TXT formatında atıldığında TXT formatındaki veriler birer birer dosyadan çekilerek burada kabartılabilmektedir. Okuma modunu seçiyoruz. Evet, okuma modunda 1, 2, 3 deneme. Dördüncü modumuz dinlenme modu. Buradaki amacımız ParmakGOZ projesini daha eğlenceli ve kullanışlı hale getirmek. Bu modda kullanıcı istediği veya dinlemek istediği müzikleri SD kartı atarak bunları dinleyebilir. Dinlenme modunu seçiyoruz. Buradan basarak bir sonraki parçaya geçebilir. Aynı şekilde. Bu soldaki tuşa basarak da geri gelebilir. Menüye basarak da dinlenme modundan çıkabiliriz.